Yalnız Ali fark ettin mi? Beni görünce akılları çıktı ha. Abi bomba gibi düştün aralara. <laughs> Yalnız abi, ha? Narin yenge dava falan demiş. Sakatlık çıkmasın. Bir şey olmaz oğlum. Onun davada gül biter. O açar, biz kapatırız. Abi illa kapatırız da hani yenge şimdi normal muameleyi şey edemeyeceğimizden... ...hakimi şey etmek gerekir. O da yani... Ali, kimseye şey etmeye gerek yok. Kimseye şey etme. Oğlum, bu gece senin son gecen lan. Bekarlık bitiyor. Sen topla arkadaşlarını, al götür bizim dükkana. Hep beraber beraberce şey edin işte. Selamünaleyküm. Sermet Bey. Hı. Yemek hazır Buyurun sofraya. de haber verin. Üstünü başını giyinsin gelsin, adam gibi otursun sofraya. Onunla konuşacaklarım var. Sen de çocukla İrina'yı e al, başka bir yerde yiyin çocuğun yanında bu konuşur çocuğun ahlakı bozulmasın. Peki. Vay be. Ne güzel olmuşsun böyle hanım hanım. Gel otur yemek yiyelim insan gibi. Gel. Abi. Abim benim ya. Zaten var ya. Hep sen sahip çıktın bize be abi. Vallahi. Tabii çıkacağım kızım aileyiz biz. Ayrıca Selmet diyeceğim. Anlamıyorum ben abi. Ya benim şu ablam da var ya. Tırnak kadar akıl olsa hemen senden evlenirdi abi. Ya yakışıklılık sende, güç sende, para sende. Ya karizma desen zaten abi onu hiç söylemeye gerek yok yani. Aşmış kendini, tavan yapmış yani. Değil mi? Yani terapiler işe yaramış bakıyorum da. Sağ olasın abi. Şadiye. Sence ben küçük numaralarını yer miyim? Hı. Yemezsin herhalde Bavran. Sermet lan. Öf ama ya, öf! ciddi ciddi konuşalım Selmet Bey. Şimdi sen bana o istediğim evi alacağım. Ben de senin istediğin gibi böyle cici cici olacağım. İstanbul hanımefendi görsün değil mi? Vay arkadaş. Öyle oluyor işte. Baht olmayınca başta ne kuru dayalar ne yaşta. Sen de insan çıkmadın Beşadi'ye. Şöyle yardım etmedin Selmet abine. Bir kardeşlik yapmadın. Olsun olsun. Vallahi kardeşlik, kardeşlik onlar kolay iş. Sen benim istediğimi yapacaksın. ben de senin istediğini yapacağım. Biz bu kadar çileyi bedavadan çekecek değiliz herhalde. Şadi. çok akıllısın sen değil mi? Çok çalışıyor senin kafan değil mi? Bir akıllı sensin değil mi? Bana k... yapmadan o kızın karşısında üçünlüğüne çıkmayacaksın. Bir ömür o kızın yanında kalacaksın. Abi vallahi bak nasıl olduğunu anlamadım ben. Bırak lan eğilip, bükülmeyi. Eline sağlık. Dünyadan bir pislik temizlendi. Ben onun için gelmedim buraya. Şadiye için geldim. Ayrılmışsın kızdan. O kız bana uymadı abi. Lan da var. Lan Aşkın için adam öldürüyorsun. Sonra kızı ortada bırakıyorsun. Yakışıyor mu sana hiç? Abi, bak şimdi biz Böyle aile ortamı olaraktan. Yani bizim aileye böyle işler ters abi. Beni de görüyorsun burada böyle bir başına. Lan geri zekalı. Şadiye'nin suçu ne? Yakışıyor mu lan sana hiç? Yakışıyor mu? Ben böyle ahlaksız ahlakın ne diyeyim arkadaş. Aşkın için adam öldürüyorsun. Kızım kalbini söküp ortada bırakıyorsun. Sen cinayetten değil. Bundan hüküm giyeceksin Zafer. getirdim. Mektubum var kız. Canım aşkım, beni affet. Babür abi ziyaretime geldi. Onunla konuşunca gözlerimdeki kara bulutlar dağıldı. Aklım başıma geldi. Ben bir eşeklik ettim. Seni görmek istiyorum. Bir sene sonra ben rüştümü ispat edeceğim ve tek hayalim seninle evlenmek. Kimsenin ne diyeceği, ne düşündüğü hiç umurumda değil. Lütfen beni kırma ve ziyaretime gel. Seni çok seviyorum. Zafer. Abimin borcu neyse onu çalışıp öderiz. İstersen şimdi öde borcuna. Bak, şu yukarıda odalar var. Geçelim detayıyla konuşalım bu işe. Tamam abiciğim ağlama, oldu işte. Ben seni götürürüm. Ne zaman giderim? ...bir daha zaferli olamayız Bahadır Olur mu canım öyle şey? Çocuk pişman işte. Ha? Abi. Ya boşuna uğraşma yani. Vallahi. Oğlum yani... ...benim yüzüm yok öyle onun karşısına çıkmaya. Niye yüzün yok ya? Senin niye yüzün olmasın ki? Şadiye, ne oldu yavrum? Babir çıktı, bir şey mi oldu? Ne dedi sana moralini bozdu? Zafer'den mektup getirmiş bana. Barışmak istiyormuş Zafer. Ondan sonra Babir de işte... ...seni yarın Zafer'in yanına götüreyim, görüşün dedi. Ee, ne güzel işte. Sen ne dedin? Şadiye'm, ya. yavrum sen utanılacak bir şey yapmadın. Seni bu duruma düşürenler utansın. Ha? Git konuş Zafer'le. Halledin her şeyi. Unut işte oldu bitti. Sizin sevginiz her şeyi aşar. Ben biliyorum artık abla. Öyle sevginin mevginin ben bir şeyleri aşamayacağını biliyorum yani. Böyle bazı şeyler vardır erkek milletinin kafasında. Onu öyle sevgi mevgi aşamaz yani. Başıma kakar sonra. Her çok canım yanar yani. Ben bile biliyorum abla bunları be. Ben bile biliyorum yani. Allah belanı versin Mehmet. Gün yüzü görmeyesin inşallah. Yaktın kızı. Yılan. Kumar oynayan ellerin kırılsın inşallah. hesap açın hesap. Ben şansım dönecek hissediyorum hesap açın. E şöyle ya. Kazanlara dil olduğumuzu duydunuz. Yola geldiniz değil mi? Sınırsız açmanız lazım bana hesap sınırsız. Oyna. Ne diyor lan bu? Hikmet'in oğlan kahvenin önünde. Bunun kıza evlenme teklif etmiş, onu diyor. <laughs> Tüh, bak kaçırdık desene. O da pek bir güzel bir şeydi canım. Öyle abi. Neyse artık bir tanesiyle idare edeceğiz. Ama bu böyle kaybetmeye devam ederse onu da alırız kadroya sermaye niyetine. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.